Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Efe Can Gül, yatırım ve gayrimenkul danışmanı uzmanınız. Bugün neredeyiz biz? Bugün Gümüşlük ve Yalıkavak arasında yer alan bir koydayız arkadaşlar. Biz bu projedeyiz. Gel projeyi çek. Projemiz bu villa 247 milyon TL. Neymiş? 247 milyon TL arkadaşlar. Peki biz tam olarak neredeyiz? Bana bak. Şimdi arkadaşlar bulunduğumuz projede hemen şurada şu tarafı görüyorsunuz. Bunun arka tarafı Yalıkavak. Karşı tarafımızda adaları görüyorsunuz zaten. Bugün sizlerden çok büyük müsaadenizle telefonumda bazı bu projenin detayları var. Oradan kopya almak istiyorum. Bizim şu anda durduğumuz villa 6 oda, 1 salon, 340 metrekareden oluşuyor. Şurada kendimi atlamamak için zor tuttuğum bir havuzu görüyorsunuz. Ufak bir havuz değil. Normalde görürüz ya böyle. Hatta bir video yapmıştım. Şimdi hangisi olduğunu söylemeyeyim. Çok ufak bir havuzu vardı. Çok pahalı bir yerde. Burası onunla alakası bile yok. Şimdi arkadaşlar burada bir otelimiz olacak. Otelin ismini de söylediler ama ben size söyleyemem tabii ki de. Çünkü hala anlaşma aşamasındalar. Bu otel 5 yıldızlı değil. Aslında 7 yıldız formatında ama 5 yıldızlı bir otel. Buradan arkadaşlar hemen bu projede evcil hayvanlarınız için bir otel. Ondan sonra yürüyüş parkurları. Her villaya ait elektrik istasyonlarımız olacak arkadaşlar. Olimpik yüzme havuzu. Ha bunun haricinde bu arada projenin de kendi yüzme havuzu var. Sauna, fitness, ne ararsanız o rezidanslarda gördüğünüz bütün her şey evin içinde olmak yerine özel kullanım alanlarına ayrılmış bir nokta arkadaşlar. Ya az buçuk hepiniz artık bütün videolardan biliyorsunuz. Benim en sevdiğim noktalardan birisi barbekü. Özellikle de büyük barbeküler. Aldım buraya. Şimdi marka vermeyeyim ama evime almıştım. Şöyle büyüklükte bir mangal. Hemen burada 6 kişilik ama 8 kişilik yapabileceğiniz bir masa. Gel böyle. Geldi. Burada minderlerimiz yok şu anda. Hemen şöyle söyleyeyim. Burası bir branda olarak düşün, tamam mı? Minderler var. Oturmuşsun. Yukarıya bak. Pergoleler tamamen ahşap. Aynı zamanda bu pervaneler de ahşap. Nereden çalıştığını hala bilmiyorum ama birazdan çalıştırmaya deneyeceğim. Peki burası 6 oda dedik değil mi? Bir odamız sürpriz bir oda. Öyle diyeyim size arkadaşlar. Peki o odaya geçmeden önce burası ne? Evet. Şimdi ben biraz önce dedim ki hani barbekü oraya koyarım. Herkesin tercihine kalmış bir yer. Burada raflarımız. Buraları ben olsam mesela bar kısmımı ilave ederim. Hemen mutfak kısmımız burada arkadaşlar. Burada mermer değil ama mermere yakın lamine bir dizaynımız var. Bir materyalden oluşturmuş. Hemen arka taraf bak, buralara bak. Hemen buralar tamamen ahşap. Geldik buraya. En sevdiğim bölgelerden birisi. Bundan önce bu proje ne zaman girecek? Burası hangi video ne zaman girecek çok bilmiyorum arkadaşlar ama bundan önce ya da sonra bir yer görmüştük. Böyle içinden bir tuvalet çıkmıştı değil mi? Burada da dediler ki bize işte 6+1 Ama bir tane odası dışarıda. Bakıyorum buraya. Dışarıda bir oda nerede var? Hani yok yani. Baksana şurada bir oda olabilir mi? Aa. Şu anda en çok sevdiğim nokta evin içerisinde klima çalışıyor arkadaşlar. Geldik hemen iki kişilik bir yatak bizi karşılıyor burada. Bak iki kişilik. Hemen geri doğru çık birazcık Furkancığım ya da gel böyle böyle geç. Perdelerimiz kapatmayalım. Hemen perdelerimiz arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz mesela burada? Ben kimi ağırlayabilirim? Diyelim ki arkadaşlarım var. Özellikle bekar bir insanım ya da ne bileyim bir aile, büyük bir aile. Ama evle bağlantı yaşatmak istemiyorum. Çünkü ailem de oyun içinde. Yatak burada hazır. Yemek alanı orada hazır. Havuz burada. Bak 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 manzaraya bak. Bak manzaraya bak. Bu odadan bile manzaraya bak. Görüyor musun? Gel şimdi dön bana doğru. Bu odada bu kadarcık mı? Değil. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Elektrikler biraz önce vardı arkadaşlar. Dediğim gibi burası hala bir inşaat alanında olan yer. Elektrikler gitmiş. Ben hemen size söyleyeyim. Burada full bir banyo var. Duş alanı. Ondan sonra tuvalet ve lavabo. Duş alanı yerleri arkadaşlar komple bak buradan görebilirsin. Görüntü kötü olabilir. Mermer. Buradan itibaren duşa kadar her yer mermer. Sadece duvarlarımız normal duvar ve beyaza boyanmış. Tamam mı? Süper. Bakın ergonomik dizaynlarda, değişik dizaynlarda yapılmış lavabo kısımlarımız. Burada bizim dolap alanlarımız. Burada keselim, ben seni içeriden farklı bir bölgeden karşılayacağım. Evin asıl giriş kısmından karşılayacağım. Gel. Kapat burada. Evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi direkt bakın zil basma yerimiz burada. Burası parmak iziyle çalışıyor. Şurada kameramız var. Bu kamera bizi burada gösteriyor. Kimin dışarıdan geldiğini görüyoruz. Zaten site aşırı güvenlikli bir site arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Furkan bu detayı al. Dairemizi kapatıyoruz. Kapattık değil mi? Bak burada hemen akıllı ev sistemimiz var. Bütün evi buradan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi evin içindeyiz. <laughs> Burası süper lüks bir villa arkadaşlar. Şimdi salona bakar mısın? Nasıl ince dizayn edilmiş. Yerler ahşap arkadaşlar. Yerler ahşap. Televizyon ünitemiz burada. Duvarlar gri özel taşlarla dizayn edilmiş. Bakın burada çok geniş bir kanepemiz. L şeklinde bir kanepemiz var arkadaşlar. Geldik mesela biz neredeydik biraz önce? Burada bahçe alanımızdaydık arkadaşlar. Hemen bahçeden buraya girdik. Salon bizi karşılıyor. Şu salonun zaten ihtişamı bizi bizden alıyor. Evet, şimdi ben mutfak tarafına girmek istiyorum. Bak böyle bundan önceki villalarımızda, penthouse'larımızda, dairelerimizde de gördük. Genelde burada yani bu tür yerlerde lüksten kaçınılmadığı noktada kullandığımız marka Gaganeu. Davlumbaz. Hemen burada çamaşır, pardon, bulaşık makinesi. <laughs> Ondan sonra mikrodalga, fırın. Bu nasıl açılıyor bilmiyorum. Burada dolap varmış. Okus pokus açıl.
Gel. Görüyorsun süper büyüklükte bir buzdolabı ve burada dondurucu ünitesi bizi bekliyor arkadaşlar. Bu villayla burası direkt geliyor. Peki mutfağımızın dizaynı ne? Şimdi mutfağımızda arkadaşlar mermer mi taş mı çok anlayamadığım bir detay. Eğer siz biliyorsanız yorumlarda bunu bekliyorum. Çok fazla yer görüyoruz. Bazı yerlerin özellikle çok fazla bilemeyebilirim. Dediğim gibi çok kusuruma bakmayın lütfen. Hemen burada beyazın tonlarında, beyaz ve gri'nin tonlarında kırçıllı bir şekilde yapılmış bir tezgah var. Hemen burayı açıyoruz. Görüyorsun ben buraya ne koyarım? Ben buraya bardaklarımı koyarım. Ne bileyim şarap bardakları, su bardakları, bunları buraya koyarım. Hemen dolaplarımız arkadaşlar. Burada ahşap bir şekilde dizayn edilmiş. Ahşabın böyle kahverenginin açık tonlarında ve tırtıklı bir şekilde dizayn edilmiş. Bu da buraya farklı bir görünüm kazandırıyor. Bakın açamıyorum bazı yerleri. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi çok zaman kaybetmeden nereye geçiyoruz? Hayır, yukarı çıkmıyoruz. Daha burada odalar var. Daha odaları gezeceğiz. Merdiven altında arkadaşlar beyaz taşlar kullanılmış ve ışıklandırma var. Keşke ışıkların nereden açıldığını bilsem ama ne yazık ki bilmiyorum. Buraları ne yapabiliriz mesela biliyor musunuz? Ne kadar yapma çiçekten nefret etsem de çiçeğin yapması olmaz ama onun tarzında belki yeşillendirmeli, değişik Japon bitkileri vardır mesela. Onlardan bile konulabilir. Buraya değişik bir hava katabilir mesela. Bu da benim düşüncem. Gel. Sağ mı sol mu? Hadi gel sağa geçelim. Girdik. İlk odamıza giriyoruz burada arkadaşlar. Odaya girdiğimiz gibi benim solumda hemen ne karşılıyor bizi? Burada bir klozet, yani giyinme odası mı denir artık? Dolaplar, yani buralar dediğim gibi Amerika'da klozet deniyor. Bazı yerleri bilemediğim için İngilizce söylesem de lütfen kusuruma bakmayın. Yorumlarda siz bana Türkçesini bence öğretebilirsiniz. Hemen buradaki gel. Gel Furkan, böyle gel. Bakın gördüğünüz gibi hepsi ışıklı, özel dizayn edilmiş. Ben bunları kendi evimde yaptırana kadar, anlatana kadar mobilyacıya atla karayı seçtim. <laughs> Ama burada çok güzel dizaynları var. Bakın ne kadar şık, ne kadar ince. Bendekileri bu kadar yapmışlar. Bütün çekmece alanım gitti. Gördüğünüz gibi bütün her şey yukarıdaki spotlara kadar düşünülmüş. Bakın bu cam detaylar size ciddi her seferinde diyorum ya, ayna cam bir ferahlık katıyor. Bak normalde buraya şey koyduğunu düşün. Ahşap koyduğunu düşün yandaki gibi. Bir daracak sizi değil mi? Bir beni daraltıyor çünkü. Ve burada bence bunu çok güzel atlatmışlar. Şimdi Furkan gel böyle tuvalet ve banyomuza girelim. Furkan'ı görüyorsunuz zaten arkada. Tamam mı? Furkan şu anda ölmüş durumda. Ama daha bitmiyoruz Furkan. Biz burada izleyicilerimiz için buradayız. Ne yapıyoruz? Benim solumda arkadaşlar gel böyle ufaktan. Benim solumda hemen bir duş alanımız. Kapımız açılıyor böyle. Bakın cam ve siyahın detayları burada arkadaşlar. İçerisi komple beyaz büyük kale bodurlarla yapılmış. Burada Duravit tarafından biliyorsunuz ne kadar kaliteli olduğunu. Duravit tarafından bir lavabomuz var. Burada koyu tonlar tercih edilmiş ve cam. Cam, bir detay tercih edilmiş. Aynamız burada. Hemen Furkan orada tuvalet. Gel benimle. Şimdi <laughs> burada bizi ilk yatak odası karşılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatak başlarımız gri. Hemen duvarda ahşap kullanılmış. Burada full bir aynamız var. Değil mi? Arkamdaki görüntüden zaten bahsetmek istemiyorum. Çünkü buradan hemen dışarı çıkabiliyoruz. Ne yaparım? Ben burada önemli misafirimi kaldırabilirim aslında. Ha bu arada çocuklarınızı da kaldırtırabilirsiniz. Ya da ne bileyim. Ya siz kimi koyardınız bu odaya? Bana onu bir söylesenize. Ben de merak ediyorum. Çünkü bazen kendime göre hep söylüyorum. Ama dediğim gibi mesela burada evin içinde çok iletişimi olması istemediği insanlar olabilir. Ya da bu bahçeyi full kullanabileceğiniz. Bu arada bahçedeki yine Türkçesini bilmediğim otomatik irrigation sistemi, sulama sistemi, evet. Otomatik sulama sistemi çıkmış arkadaşlar. Burada her şey en ince detayına kadar düşünülmüş. Furkan gel böyle. Geri git. Git geri. Senin bu tarafa dön. Ha, aynen. Gel benle. Burada ne var Furkan? Evet. Burası çok hoşuma gitti şu anda. Ciddi anlamda çok hoşuma gitti. Evinizdesiniz, misafirleriniz var, yemek yiyorsunuz. Odanıza lavaboyu sokmayacaksınız. Bu detay önemli bir detaydır. Şuraya bakar mısın? Ya burada değişik bir dizayn kullanılmış. Bakın şuradaki ahşapın belki diyorum hani çok emin olmamakla beraber bana şunun verdiği hissiyat bambu. Bambu biliyorsunuz ne kadar bu aralar popüler ve pahalı bir materyal. Bana burası bambu hissiyatı veriyor. Hemen bu ışıklar yukarıdan geliyor. Gördüğünüz gibi duvarlarda gri'nin tonları kırçıllı bir şekilde kalebodur şeklinde kullanılmış ama ya hissiyatta şöyle düz bir kalebodur değil burası. Hemen burada önemli bir ışık aynamız ve herhalde ışığı da var, bakayım. Aa bak ışık da varmış. Bak gördüğün gibi ışıklı. Ki bu ışıklı ise eğer burada buhar önleyici sistem de varmış. Duvarımız bu tarafta arkadaşlar, kapımızı kapatalım. Tuvaletten çıkalım. Peki burası ne? Burada da bir oda var. Bakalım. Evet arkadaşlar burada da bir dolap şeklinde kullanılmış. Muhtemelen boş bir alan. Ha. Şimdi anladım burası neymiş. Gel aşağıya. Bak burası çamaşır makinesi, üst taraf kurutma makinesi ve buralarda sizin o işte ne bileyim deterjanlarınızı, yumuşatıcılarınızı kullandığınız, koyacağınız yer. Hemen burada ikinci odaya giriyoruz. Bu ikinci oda arkadaşlar. Bakın bütün odalarda aynı dizayn yok. Bu benim en çok hoşuma giden detaylardan biri aslında. Gel böyle. Bakın klima detayları her odayı zaten akıllı ev sisteminden kontrol edebiliyoruz. Ama aynı zamanda odaların içinde de bu sistem var. Daikin markayı bilmiyorum herkes bilir mi ama ben Amerika'da da bunu görürüm. Her yerde bu daha çok commercial yani ticari ve büyük alanlarda kullanılan bir merkezi ısıtma soğutma sistemidir. Hemen bu odanın da karşıda istimlak duvarını göreceğiniz. Ama ben olsam burayı ne yaparım? Hani şu duvarlara böyle yukarıdan sarkıtmalı, ondan sonra sarmaşıklar koyduğunuz yerler var ya, onlardan yapabilirim. Ama onun haricinde bir duvar gibi görmüyorum mesela. Bakın Normal bir duvar yapmamış insanlar buraya, yani buranın mimarları. Hemen gelmiş buraya çok özel taştan yapılmış dizaynı var. Buradan da açabiliyoruz kapıyı. Yani şurada ben ufak bir bahçe, değişik hobi bahçesi. Bak ne yapıyoruz? Gel bak böyle gel Furkan. Bak zaten burada böyle belli ağaçlar var. Onlar da bunun için dizayn etmiş. Şimdi fark ediyorum. Burayı ufak hobi bahçesi yapabilirim. Ne bileyim ya ben domates seviyorum. Domates, biber de koyabiliriz. Onun harici değişik şeyler de koyabiliriz. Değil mi? Bazıları <laughs> videolarda, yorumlarda beni linçleyebilir. Yapmayın lütfen. Ya da yapsanız da sizin canınız sağ olsun. Gel. Gördüğün gibi bu odamız biraz daha ufak. Misafir olur, çoluk çocuk odası olabilir. Yani nasıl dizayn etmek isterseniz yorumlarda ben de sizlerden bunları öğrenmek isterim. Hemen burada gardıroplarımız bulunuyor ve burada sade bir şekilde dizayn edilmiş, sade ama ihtişamlı. Öyle normal sadelerden değil. Sade ve ihtişamlı dizayn edilmiş tuvalet ve banyomuz bulunuyor. Bakın duvarlar hemen gri'nin tonları, yerler beyazın böyle nokta nokta gri tonlu, taş mı ne bileyim kalebodur mu ne derseniz buraya, onlardan oluşuyor. Bütün tuvalet ve lavabolarımız Duravit tarafından yapılmış. Ne kadar iyi bir marka olduğunu herkes bilir az buçuk. Gel beni izle buradan. Evet arkadaşlar, şimdi nereye çıkıyoruz? Şimdi villamızın ikinci katına çıkıyoruz. Furkan sanki ne bileyim böyle Raffles Hotel mi, Çırağan mı? Buraya çıkıyormuşum hissiyatı veriyor bana bu avizeler. Kaç tane olduğunu bile sayamıyorum. Gel benimle. Duvarlarımız yine taş gri renkten oluşuyor. Bu materyalin ne olduğunu bilmiyorum ama acayip hoşuma gitti. Gel. Şimdi arkadaşlar burada farklı bir detayımız olacak size, tamam mı? Şimdi bu villalar kod farklı. Çünkü Bodrum biliyorsunuz komple dağlık bir bölgeden oluşuyor. Şurada konumlanıyor diyelim, tamam mı? Villamız burada. O yüzden giriş katımız için aşağı iniyorsun aslında. Fakat burada gel böyle. Burada ufak bir işte Juliet balkon gibi yapmışlar. Burayı yapmışlar. Ben olsam bunu yapmam. Benim fikrim tercih. Ben olsam buradan şöyle bir giriş veririm arkadaşlar. Burayı normal aşağıdaki gibi bir kapı girişle yapabilirsiniz. Ama tabii ki de hepinizin tercihine kalmış bir olay bu. Şimdi yanılmıyorsam sol tarafımız ebeveyn ama oraya girmeyeceğim. Furkan oraya gir diyor. Hayır, ebeveyni en sona bırakacağım. Gel benimle. Arkadaşlar yukarıdaki ilk odamızdayız. Tamam mı? Burada neyimiz var arkadaşlar? Hemen çıkıyoruz. Şu kafesin içerisinde oturmuşum. Limonatamı yudumluyorum. Ya da ahududu limonata karışık. Şunu bir düşünsene. Wow dedirtir bana. Yemin ediyorum wow dedirtir. Geldik. Odamız arkadaşlar hemen iki kişilik bir yatak. Sade bir şekilde burası dizayn edilmiş. Duvarlarımız beyaz ve yatak başlarımız arkadaşlar ahşabın böyle gri tonları yapılmış ve buralar kumaş detaylar kullanılmış. Hemen buralarda dolap detaylarımız var arkadaşlar ki bu puf oraya gidiyor. Ondan sonra buralara bakalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buradaki detaylarımız var. Hemen burada kapı neden açık? Bu ne?
Ya bu Bodrum'un anlamadım ki ben özelliği midir yoksa ya anlamadım yani ne yapmaya çalışıyorlar Bodrum'da. <laughs> Dolabın içinden yine tuvaletle banyo çıktı. Ben de diyorum ki bu odada neden tuvalet ve banyo yok? Ya İnsan gülse yani çok güzel tatlı detay aslında bunlar. Her yerde bulamayacağınız çok şaşırtıcı detaylar ki ben böyle mystery yani gizlilik denen ya da mystery'nin tam Türkçesi gizem. Pardon. Gizemli şeyleri severim. Ama bu ikinci yer Bodrum'da gördüğüm. Yani artık burayı daha fazla tanıtmayayım dediğim gibi yerler yine gri ve beyazın tonlarında. Ama şu detayı unutmayın. Baksana ben de diyorum ki kapı buradan açılması lazım. Neden açılmıyor deyince ittirince çıktı. Güzel. Herhalde burada dolap vardı diye düşünüyorum artık. Evet dolapmış. Burada artık evleri o dolapları açmaya korkmaya başladım. Çünkü içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Gel şu alana bak. Şu avizelere bak. Bahsettiğim o avizeler. Hemen burada ikinci odamıza giriyoruz. Hemen buradaki odamızda arkadaşlar. Buranın bir balkonu yok ama gördüğünüz gibi yukarıdaki bütün odalarımız, sadece yukarıdaki değil aşağıdaki odalar da dahil olmak üzere tek bir odanın manzarası yok. Geri kalan bütün odaların manzaraları şu eşsiz doğa harikasına bakıyor. Bilmiyorum daha bir şey desem mi? Çık oradan Furkan. Şimdi yatak başlarındaki abajur mü denir artık ne denir? Nasıl bir ışık, şu detaya baksanıza. Hafif bir yer değil bu arada. Normal bir şey değil. Taş tarzı yanılmıyorsam. Burada gri'nin tonları kullanılmış. Hemen burada bir giyinme odamız var arkadaşlar. Bunun içinden garip bir şey çıkmaz diye ümit ediyorum artık. Evet yine aynı şekilde işte saatlikler burada, kravatlıklar hepsi aynı şekil. Buralarda öyle. Furkan'ı artık bu darlığın içine sokmak istemiyorum. Burada duvarda ahşap, beyaz ahşap kullanılmış ve kahverenginin açık tonları var. Buradaki mesela şöyle söyleyeyim. Tuvalet ve banyonun renk tonları biraz daha değişik arkadaşlar. Ben gireyim önce Furkancığım. Hemen burada bakın yeşilin tonları var. Yerler bembeyaz. Burada cam ve burada da bakır tonları var arkadaşlar. Lavabomuz da bakır tonlarından oluşuyor bakın. Gördüğünüz gibi. Aynamız yine ısıtıcılı ve ışıklı. Bakın ısıtıcı da var. Buhar yapmaması için bunlarda. Gel şimdi benimle. Evet, o beklenen andayız. Ebeveyn odasındayız arkadaşlar. Burada değişik bir detay var. Ve burada bahsettikleri yer cidden o kadar büyükse bakın neler yapabiliriz görelim. Gel hemen girdiğimiz gibi yatak odası. Karşımızda televizyon yok ama buraya televizyon konumlandırabiliyoruz. Bu minderler dışarıdaki oturma grubunun. Buraya hemen televizyonu koydu. Gördüğünüz gibi yatağımız, yatak başımız arkadaşlar koyu gri ve açık tonda böyle derimsi kumaşlar var. Onlardan kullanılmış aşağıya doğru inen abajur kısımları ne kadar ihtişamlı olduğunu zaten bakın. Gel böyle. Bütün klima kontrolleri bütün odalarda var arkadaşlar. Hemen geliyoruz tuvalet ve banyo kısmına. İnsana bir wow etkisi yaratıyor ama sadece buradaki wow'luk değil. Gel. Görüyorsun bak.
İki tane musluk başımız var ama alışılagelmiş bir musluk başı değil. Nerede olur? Burada olur normalde, değil mi? Bunlar değişik yerde. Bakalım görüyorsunuz. Arkadaşlar burada o değişik tatlı gizemli sürprizler. Burada tuvaletimiz var. Hemen burada arkadaşlar gel. Bunu göstereceğim sana. Hemen burada bir duş detayımız var. Gördüğünüz gibi çok tatlı dizayn edilmiş arkadaşlar. Burada ne var? Ha, tuvalet ve banyo kısmında da nefes almak mı istiyorsunuz? Yani evet, burası öteki villaya bakıyor arkadaşlar. Şu anda inşaat halinde ama buraları kapatabilirsiniz. Burasının bir hava almasını istiyorsanız eğer bu kapı tam sizin için. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu tarafa dönsen Furkan. Nereye gidiyoruz? Çıkma. Daha dışarı çıkma. Geldin. Odandasın. Ufak böyle hani odadan da çıkmak istemiyorsun. Kafanda dolu. İşlerinde var. Ya da kitap okumak istiyorsun. Bakın kitap okumak için mükemmel bir alan. Oturdun buraya. Şuraya kahveni aldın. Böyle. Neyse uyumak istemiyorum şimdi. Hadi devam edelim. Geldik villamızın balkon kısmına. Arkadaşlar bu teras kısmı tam tamına 40 metrekare. Dedikleri doğruymuş. Tam tamına 40 metrekare. Bak buraya. Bak böyle. Burada bir oturma kısmın var. Tamam mı? Burada böyle düşünsenize gece ışıklandırmışsın ve karşının o ihtişamlı ışıklarına bakıyorsunuz. Ve o derin karanlığa bakıyorsunuz arkadaşlar. Ama aynı zamanda ben bunu isterim. Ha bu arada evimizin komple her yeri yerden ısıtma, yazlık mekan olduğumuz için bunları unutuyorum hep. Çünkü buralar hani yazlık olarak görüyoruz ama değil aslında, sadece kışlık aynı zamanda. Bodrum'un bu tür yeni yerlerini yazlık olarak görmeyin sadece. Ben olsam ne yapıyorum hemen? Hemen beni söyleyeyim. Buraları kapattım bak. Yeşille kapattım buraları. Böyle. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna doğru gelirken hep beraber aşağı doğru gidelim. Evet. Şimdi ne dedim biraz önce? Hep beraber aşağı doğru gidelim dedim ama gidemedim. Şu manzaradan kendimi alamadım. Birazdan ben şurada bir kahve içmek istiyorum zaten. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelirken lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizden en büyük ricalarımdan birisi, buralardan başka bizi hangi bölgelerde, hangi şehirlerde görmek istersiniz, nereleri tanıtalım bunları görmek istersiniz. Ve en son soru, siz olsanız arkadaşlar bu villaya parayı verir miydiniz? Yorumlarda bekliyorum. Bir dahaki sefere kadar daha hepinize hoşça kal.